Müteahhit firmalarla temasta olmak sizleri e, sektörde oluşan e, konjektörün içinde tutar. E, müteahhitler e, sektörün e, tansiyonlarını elinde tutar, fiyatları elinde tutar. E, bunlar, e, bu kişilerle e, yapacağınız diyaloglar size birçok şey öğretir. Yani burada burada ne kadar inşaat yapılabilir, nasıl inşaat yapılabilir, inşaat sürecindeki maliyetler nelerdir, e, hangi malzemeler kullanılır, o sohbetler de e, bunlar size e, bilgi akışı olarak gelir. Artık satılık olan bir portföyü e, yukarıdaki yöntemlerden e, birisi veya e, başka bir şekilde ulaştınız. E, mülk sahibinden artık randevu almamız gerekiyor ve kendisiyle görüşmemiz gerekiyor. E, bu randevuyu almanın e, tek bir yolu var arkadaşlar. Yani daha önceki konularda bahsettiğimiz gibi karşımızdaki kişiye bir şey satmaya çalışmayacağız. Fayda sağlamaya çalışacağız. Faydalı olduğunuzu inandırdığınız anda e, o randevuyu almak gerçekten çok kolay olacak. E, peki bu faydalar neler olmalı? Yani biz o randevuyu karşı taraftan alırken e, faydamız ne olacak? Biraz onların üzerinde duralım. E, bizim fayda sağlayacağımız konumuzun ana konumuz ekspertiz raporumuz. E, pazarlama faaliyetlerimiz ve alıcı yaratma gücümüz. Fiyat dengesi oluşturmada e, önemli konu e, alıcıdan e, fiyat almaya çalışmayın sevgili arkadaşlar. Yani te- teklif konusunda bunun üzerinde durmuştuk. Alıcı kendi fiyatını kendisi oluştursun. Yani bu da şu demek, siz bu fiyatı oluştururken e, alıcı e, düzeltiyorum, alıcı bu fiyatı e, oluştururken sizin ona sağlamış olduğunuz e, faydalar neticesinde kendi fiyatını kendisi oluştursun. Her mülk e, her zaman değerli veya e, ucuz olmayabilir. E, örneğin şöyle bir örnek üzerinden gidelim. iki bin on yedi yılında e, dolar kurundaki e, artışlar sebebiyle Türk Lirası Koruma Kanunu çıktı. E, şimdi Türk Lirası Koruma Kanunu çıktığında neler oldu? E, geçmişte e, gayrimenkul sektöründe e, dolar ile e, konut fiyatları arasında bir bağ vardı. Yani dolar ileri gittiği vakitte e, arkasından e, konut fiyatları da onunla beraber e, yukarı doğru hareket ederdi. Veya düştüğü vakitte onunla beraber tekrardan düşerdi.